Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh Remastered oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Evet, yine bir alacakaranlık görevindeyiz. Bearer of Ill Tidings. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık bak. Baltayla mı gitsek biraz be? Ya şimdi dayının şu Guardian Spirit'i bir change edelim. Hay Allah'ım ya Rabbim. Niye bu böyle internet sürekli gidip gidip geliyor? Izuna mı alsak? Gel bakalım Izuna'yla takılalım biraz. Allah Allah. Ulan arkadaş. Of. Ne vereyim abime? Haydi dal bakalım. Dalıyorum. Dalamadık abi. Bu gene. Heh, gene ötmeye başladık. En iyisi dana bunların.
Ya arkadaş ama bir kere de öldürmek nedir be? Ya. Ne şimdi be? Abi o nereden geldi?
Ya arkadaş be, Allah belanı versin be. Ya yeminle bu kadar da olmaz be. O geri zekalıyı kim koydu orayı? Dur be kuşum be. Aba dur.
Kuş. Kuş. Sus be. Şşş. Sus be kuşcağızım. Sus be ya. Normal. Normal dayının normal. Büyücülere de sinir olmaya başladım. Her şeye sinir olmaya başladım. Kotardım. Abi hiçbiri öldüremedi, büyücü öldürecek. Hey.
Hazır şey yapmışken hemen level atlayalım da. Doğru be. Ho ho ho, değil o değil. Bunlar da ne korkak, hemen kaçıyor be. Tamam, bunları da hallettik be.
Yürü git. Bu da oldu. Tamam. Abi aç kapıyı. Bununla mı oynayacağım abi abi? Kuşu boş ver. Eyvah eyvah. Ah. Ya gene mi kuş be? Ya bununla Wi-Fi bağlantısı.
Abi geber artık. <laughs> Allah belanı versin senin ya. Ya niye gebermiyorsun geri zekalı kuş? Oha oha. Daha nereden başlattı bizi ya? Buralarda ne varmış be? Onu yok ki mu? Aha. Jorogumo var. Dur be.
Ya kapatıyor da şey. Ama hip hopçı mısın sen? Çüş ya. Evet. Daha sonra devam edeceğiz. Ya arkadaş ne gerizekalı kuşsun sen be. Ya bir rahat bırak. Geberdin. Hele şükür be.
Nerede o be? Yürü git şimdi. Antipatik kızan. Bu da gitti. Hele şükür be. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.